Hop. Gel. Yanıma. Hop. Gel. Çık. Bekle. Bekle. Devam et. <laughs> Aferin sana. Çık. Devam et. Bekle. Devam et. Bekle. Gir. Gel. Aferin. Yanıma. Gir. Al. Hadi. Ara. Aferin oğlum. Aferin. Nerede o? Nerede? Aferin sana çocuk. Koş koş koş. UMKE afet ve acil durumlarda medikal kurtarma hizmetini yürütüyor. Ancak Maraş depremlerinden sonra bakanlığımızın talimatıyla deprem sonrası arama kurtarma çalışmalarını yürütmek için de UMKE Atak isminde bir yapı oluşturuldu. Bu yapı sayesinde UMKE personelleri, tamam sağlık personeli oluşan gönüllü grubu aynı zamanda afet bölgesine gittiğinde de arama kurtarma çalışmalarına da başlatıp medikal kurtarması yürüterek faaliyeti sonlandıracaklar. Biz de Samsun İl Sağlık Müdürlüğü ve Samsun UMKE olarak afet bölgesinde arama kurtarma çalışması yürütecek olan UMKE Atak ekiplerine köpekli unsurlarımızla destek olmaya çalışıyoruz. Bu nedenle elimizde şu an yetiştirdiğimiz iki tane köpeğimiz var. Bunların bir tanesi Shollie, 1,5 yaşında canlı enkaz arama köpeği olarak eğitiliyor ve yetiştiriliyor. Diğeri Buddy 8 yaşında, aynı iz takip köpeği olarak yetiştirildi ama aynı zamanda da sportif faaliyetlerde, yani frisbee sporunda da şampiyonlukları var. Dolayısıyla hem sporu hem de arama kurtarma işini beraber götürmeye gayret gösteriyoruz.
Köpekler çok uzun bir süreden sonra, eğitimden geçtikten sonra ancak etkili olabiliyorlar. Bebekliklerinden itibaren köpekler seçiliyor. İlgili uzman kişiler tarafından uygun olup olmadığı değerlendiriliyor ve çeviklik, sosyalizasyon, itaat gibi eğitimleri tamamladıktan sonra da branş eğitimleriyle beraber istediğimiz branşa uygun olarak köpekler yönlendiriliyor. Şu an biz Samsun İl Sağlık Müdürlüğü ve Samsun UMKE olarak ülkede ilk olarak bunu başlatan ve devam ettiren ekibiz. Amacımız hem afet bölgesinde medikal kurtarmanın yanında arama kurtarma yapan UMKE Atak ekiplerine köpek unsurlarımız ve onların yetenekleriyle birlikte destek olmak.
Devam et. Ara.